Bizden sonra nasıl olacak Adem? Biz öldükten sonra. Olmaz. Yapamaz ki.
Annemle babamın hikayesi böyle başlamış.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de.
Babam ilk görüşte aşık olmuş anneme. Tıpkı annem gibi.
Her günün ardında senden bir ümit var. Hep gelecekmiş gibisin. İçimde bir duygu, gözümde bir hayal. Sanki sevecekmiş gibisin.
İlk zamanlar her şey rüya gibiymiş. Ama bir gün ateşlenmişim.
Oğlum bir şey yok.
Gel buradayız yavrucuğum. Buradayız güzel gözlüm. Ya biriniz bir açıklama yapsın be! Seni dinleseydim eğer şu an oğlumuz sağır olmayacaktı. Bu saatten sonra onun yüzüne nasıl bakacağım?
Onun yanındayken daha önce gerçek manada hiç hissetmediğim bir duygu hissediyordum. Mutluluk. Sonra bir gün gitti.
Aferin sana.
Olmayacak. Bekleme.
Leyla'mı zorla başkasına vermişlerdi.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Açsana sen kendini.
Kalbimi söküp paramparça eden kim varsa hesabını sormaya kararlıydım.
Aşk bir hatıradır maziden kalan. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter.